Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Avrupa'da UFO alarmı, radarlar tespit etti, NATO savaş uçakları havalandı. Romanya, bir UFO'nun hava sahasında tespit edilmesi üzere alarma geçti. Konuyla ilgili olarak Romanya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, hava sahasında uçan bir cisim tespit edilmesi üzerine NATO komutasındaki iki savaş uçağının havalandığı ve 30 dakika boyunca bölgede yapılan taramaya rağmen cismin bulunamadığı kaydedildi. Romanya Savunma Bakanlığı ülkenin hava sahasında tespit edilen bir UFO sonrasında alarma geçerek NATO komutasındaki iki savaş uçağını havalandırdı. Hava sahamız için bir tehdit yok. Meteoroloji balonuna benzediği belirtilen uçan cismin ülkenin radar sistemi tarafından 11.000 metre yükseklikte tespit edildiği bildirilirken, savaş uçaklarının yaklaşık 30 dakika boyunca bölgede tarama yaptığı ancak uçan cismin bulunamadığı kaydedildi. Romanya Dışişleri Bakanı Bogdan Aurescu, basına yaptığı açıklamada, radarlarda tespit edilmesine rağmen savaş uçaklarımız herhangi bir nesne bulamadı. Dolayısıyla hava sahamız için bir tehdit yok ifadesini kullandı. Casus balon krizi. ABD Savunma Bakanlığı, 3 Şubat'ta Çin'e ait olduğu iddia edilen yüksek irtifa istihbarat balonunun ABD ana kıtası üzerinde uçuş yaptığının ve Montana eyaletinde aralarında nükleer başlık ve uzun menzilli füze depolarının olduğu bazı hassas askeri tesislerin üzerinden geçtiğinin tespit edildiğini bildirmişti. Çin, balonun ülkeye ait sivil bir hava aracı olduğunu, meteorolojik araştırma için kullanıldığını, kontrol kabiliyeti sınırlı olduğundan rüzgarlarla sürüklenerek yanlışlıkla Amerika Birleşik Devletleri hava sahasına girdiğini ileri sürmüştü. Çin'in açıklaması Washington'ı tatmin etmemiş, balon 4 Şubat'ta, Başkan Joe Biden'ın emriyle Atlantik Okyanusu üzerine çıktığında, Amerika Birleşik Devletleri karasularında Amerikan ordusuna ait savaş uçağı tarafından vurularak düşürülmüştü. Pekin yönetimi, sivil insansız hava aracına güç kullanarak müdahale ettiği gerekçesiyle ABD'yi protesto etmişti.